Aaro'da satış irsaliyesi işlemi nasıl yapılır? Arama rehber nesnemize satış irsaliyesi yazarak gelen arama sonuçlarından ilgili kart hareket ve raporlara ulaşabileceğimiz gibi satış pazarlama modül sayfasından hareketler listesinden yeni hareket ekle diyerek de yeni bir satış irsaliyesi hareketini oluşturabiliriz. Genel bölümünde satış irsaliyemizin tarihini, belge numarasını, cari bilgilerimizi, işlemin döviz tipini, deposunu ve vade gibi bilgileri düzenleyebiliriz. Şimdi A B C Yatırım firmamızı seçelim. Detay bölümünden ise cari adresini ve irsaliyemizin teslim tarihini de belirleyebiliriz. Şimdi ise kalem bilgilerini ekleyeceğimiz ekran geldi. Herhangi bir stok kartımızı seçiyorum. Miktarını ve birim fiyatını belirliyorum. Ve irsaliyemizi kaydediyorum. Cari hareketlerimize giderek eklediğimiz irsaliyenin cari bakiyesine eklendiğini görüntüleyelim. Evet, A B C Yatırım firmamıza en son eklediğimiz satış irsaliyesi hareketi eklenmiş oldu. Aaro'da bu şekilde satış irsaliyemizi oluşturabiliriz.